Oğlum sen anlamadın mı? Bizim kanalda her şeyden bir tane var. Her şeyden bir tane var bizim kanalda. Sen bizim gönüllerin kamilisin Kamilci. Seni seviyoruz ama henüz yönetmenlik için kırk fırın ekmek.
Ya baba bu niye ben bu karıncalarla birlikte yaşıyorum ya? Allah Allah. Püh. Galiba yemedim bu sefer de ağzımdan çıktı ama. Mal mal şu masanın bir şey de yok, bir şey de yok. Yani ne buluyorsun bu masada? Ne buluyorsun onu da anlamadım ki. Gidiyorum bir de şuraya koyuyorum ha yemek. Vallahi şuraya koyuyorum bir de ya. Besin değil kardeşim, protein. <laughs> Ne, neydi o? Yemek değil kardeşim, besin. <laughs> Şekerli değil oğlum kahvem, şekersiz acı kahve ya. Acı mırra. Acı kahve bildiğin ya. Hayvan hakları mı? Ya baba hayvan hakları işte. Yani bu hayvanın buraya girme hakkı yok ki. Burası benim namahremim burası ya. Burası benim odam ya burası. Bir de oraya koymuşum hayvan hakkı için oraya koymuşum iki üç tane tatlısını şunu bunu koymuşum, anladın mı oraya? Ha, o öyle değil mi o? <laughs> O, o ters mi söyledim onu? Pardon. Ben haklıyım değil mi? Karınca mı haklı ben mi haklıyım lan? Allah Allah. Şu hareketini izlesene bir. Ne hareketi mi ya? Mal mal şu masanın bir şey de yok, bir şey de yok. Yani neyi buluyorsun bu masa? Ben niye sinirlenince Ali olmuşum orada? <laughs> Diren karınca mı? Baba ama bak gerçekten diyorum size ya, normal değil yani. Bir de geliyor bir şey şurayı geziyor, boşuna yol gidiyor. La alıyorum oraya koyuyorum. Hani bir şey de yok yani, alıyorum koyuyorum. Bir de ben hiç sevmem ilaç milaç bilmem ne. Vallahi çocuklar söylüyor, bizimkiler de söylüyor. Bahçe ilaç bilmem ne ilaç falan varmış. Onlara da zarar görüyor oğlum hayvanlar. Onu da sevmiyorum, yaptırmıyorum da. Giremiyorlarmış ama olan da ölüyormuş falan sonra. O da kötü. Onu yaptı, kıyamam lan, onu hayatta yapamam. O olmaz. Vallahi olmaz. Ama işte bura yani konuşacağım bir gün, bir kraliçesi kim bunların ya? Bunun kralı mı geliyor, kraliçesi mi geliyor? Kim geliyorsa bir onlarla bir muhatap olayım da söyleyeyim yani, anladın mı? Yapmasam bak, yapmasam okey. Şuraya yemeğini mamasını koymasam okey. Anladın mı? Açıyorum döküyorum bazen ya oraya. Bilerek kırıntı atıyorum ya, yediğim bir parça düşüyor, onun kırıntısını atıyorum böyle gelsin buradan yesin diye. Alıştım da yani, olmadı mı da olmuyor. Şimdi tamamen gitmesi de olmaz, anladın mı? Bir alışkanlık var. Zaten bildiğiniz gibi yalnızım evde. Karıncalar dostum. Ha.
Olunca da oluyor, olmayınca da oluyor, olmuyor işte öyle. Anlayın yani. Devam.